Au.
Aferin.
Pahalı kostüm, hayalimdeki kostüm de eski. Kötü Q. 5 saniye şu an bok. Enes niye konuşturdun beni? Kaybettim senin yüzünden. Yeniden. Hadi İsa uzaktan mı oynayacaksın oğlum böyle? Gel lan sen Yasuo'sun lan, agresif olman lazım. İnsan şu an atar gider yapması lazım böyle yanıma gelip böyle W Q W Q W Q. Oo. Tüm Q'lar Kürdistan'a gitti. Oho İsa böyle pussy oynayacaksa amına koyayım oyun direkt bir saate biter Enes.
Kardeşim ne?
5 kill diyorsunuz amına koyayım. 5 kill böyle bak İsa böyle diyecek bir de ben böyle oynayacağım.
Kanka sen ne al, ben niye dalıyorum? Sen atlayabiliyor musun bir anda?
5 kill ne amına koyayım? 5 kill ne? 1 kill bence. İlk kill alan direkt bitsin oyun. Sonra TVT için.
Amına Sik.
Eh. Eh. Enes'in götü çıtır, Enes'in götü çıtır. Oo. Ay!
Abi.
Harbi öğrenmişsin lan oyunu harbi tebrik ederim. Harbi İsa helal olsun lan harbi.
Evet, duygulandım şu anda, ağlamak istiyorum.
Ay yani hareket yapman yani beni biraz şey yaptı yani oyunu öğrendiğini anladım yani.
O ne lan ikinci pot? Ay!
Oo. Amına koyayım. Ben harbi batmışım lan.
Base mi çaksak bir?
Oo, oyun başı ne beysi lan sen ne lan? Var mı lan sende delik?
İtem, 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 item.
Ne item amına koyayım? Atıyor mu lan harbi base?
Çekerim o zaman. Bir kill de bitsin abicim.
Abi bir kill ne, abartma ya.
Lan yarramın kafası. Gece 3'te mi çıkalım amına koyayım hani?
Kill yok. Bir kill şansa bağlanırsın bir kill'i. O yüzden saymıyorum.
Ne şansı bal amına koyayım, siktir git. Turnuva mı oynuyoruz amına koyayım, gerçek hayat turnuvası.
Evet. Gerçek olmuş. Şu anda bu çok ciddi bir turnuva.
Siktir git amına. Ciddi alıyorsan dur ben de ciddi alayım. Sessiz mikrofonu kapatıyorum.
Oğlum çok ciddi turnuva şu anda bu. Ciddiye al.
Ben sikim taşamda oynuyorum.
Aşağı aşağı aşağı. Start.
Bak hortumunu kullanmıyor falan filan yani bu bilgisayarı öğrenmiş yani.
Evet.
Hortumunu ilk de kullanabilirdi mesela. Bilmeyen bir oyuncu. Tutsaydı var ya sikerdim.
Evet. Kanka bunlar taktik.
Ya insan bu kalkanını sikim, kalkan olmasa gireceğim. Kalkan amına kodum var ya. Girmemi engellettiriyor.
Yapacak bir şey yok. Yasuo main'im ben.
Oho.
Hemen lane durdurduk abi.
<chuckles> O sen geriden mi izliyorsun lan oyunu? Onu kaç saniye önce yaptım amına. Amına koyayım yani ekmeği unuttuk. Onu şimdi. Sen siktir git lan, bu oyun iş ne ya?
<chuckles> Ne ne?
Amına koyayım böyle oynuyorsun ya.
Kanka minyon kes hızlı o zaman.
Allah Allah, sıkıldım oyundan amına koyayım.
Ben de dal artık.
Baydım amına koyayım ya. 10 dakikam şu an çöp yani. Bak işte bu yüzden ben çöp dedim Enes.
Oo, ağlayacaksın yani.
10 dakika şu an boş.
Ağlayacaksın. Oo.
Yarrağım benim vakit kısıtlığım var. 7'de kalkacağım yarın.
Tamam ben de 7'de kalkacağım.
Alışmışım ben amına koyayım. Haftada bir kalkıyorum. Oo maç böyle ilerlemez ki. Sikerim amına koyayım. Yaklaş biraz amına koyayım. Belki şu an bir şey yok yani.
Abi kuleye yakınsın.
Ah! Ah! Daha bitmedi abi. Comeback atılır mı? Atılır.
Oğlum vakit kaybediyorum diyorum.
Vakit yok. Devam.
Bak oyun başı bile dedim vakit kaybı. Şu an ne elimize geçti?
Çok şey abi. Çok şey.
Ne geçti mesela? Ha, şu an kupa mı geldi bir anda? Oo Faker win.
Evet, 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 evet. Yes, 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 Faker, Faker. Gel lan, gel lan.
O yine mazeret bulur ki şimdi der Zed oynuyorsun der. Kaç yıldır Zed oynuyorsun der.
Yok. Es.
Oy!
Abi. Ben de geniş yeteneğim yani.
Ben seni TR Yasuo beklerdim lan.
<chuckles> TR yasak
Harbiden helal olsun harbi geliştirmiş kendini ben şu an. Garip geldi yani eskiden böyle değildi.
Abi.
Eskiden bırakıyorum direkt benim gölgemi gör görmez W Q atıyor her bok atıyordu böyle.
<chuckles>
Şimdi böyle artık şey oynuyor. İkinci kill de bitiyor ama sikerim ama. Bakayım diyor.
O! Abi ben item çekmemişim, bunu öğrendim.
Ha, oyun başında demiştim dışarıdayken demiştim 2'de bitiyor.
Sus lan 5'te bitecek. Sabaha kadar buradayız. Hep ben haklıyım ben.
TBT'de Enes Baba ne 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 ne. <laughs>
<chuckles>
Oğlum şu an önümde mısır var, önümde kahve var. Yemek yiyip oynuyorum lan. Ezik.
2,5 litre kola var ekranda. 2,5 litre kola.
Şu an ben atarım yani fotoğrafını istiyorsan. Yemek yiyip oynuyorum yani.
Ekranın haritasında 2000 litre kola var.
Ezik. O bir de base de atıyor yani.
Litre. Sent.
Oy! Sen genç yetenek misin?
Kardeşim refleks diyorum he. Refleks diyorum. Yani öğren de gel.
Bayağı amına koyayım. Tamam kaptan.
<chuckles>
Ayakkabımı alayım da. <laughs> Hatta galiba kilitleyebiliyorsun Cyclops, Roxy'yi.
Kim geldi lan?
Kim olabilir sence? Bu grupta kaç kişi var?
Araz LoL'de vs atıyorum UĞURCAN'la 1 minute. <clears throat> Evet, bayağı önemli. Ona göre.
Uy. Ya sikeceğim ama uzuyor. Ah bilmiyorum kaçtı.
Sıkıldım ya.
Aklıma çok biraz. A! Abi sıçra Q atacaktım ya.
İsa aslanım.
Cana bak cana. Cana bak. Cana bak.
Neyse beyler çıkalım.
Cana bak.
Ne oldu ne oldu ya? Niye böyle agresifsin reis, anlamadım ben.
TFT coming. TFT coming çıktım ben.
TFT coming, TFT coming. Ben de kat gibi <chuckles> şey. Lanet olsun ya.
Bir şey olursa şeyi yazın.
Abi adam Zed, biz ne yapalım abi?
Bana yazın üstünden.
Adam Zed.
<laughs>
<laughs>
Bütün Q'ları topladım. Bütün Q'lar hasar verince R'nin hasarı da artıyor. Hadi Enes gel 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 hadi. Ben dedim oğlum oynamayalım. Bak vakit kaybettik şu an 15 dakika gitti.
Sorun yok abi. <chuckles>
Çıkış DSC bas oyundan çıktı.
Abi bu olay burada Gelişeceğim gelişeceğim. Ben kendimi geliştireceğim biraz daha.
Ben evde yattığım zaman olsa daha kötü alırdım.
Abi ben onu gaza getirmek için yaptım. <laughs>
<laughs>